Odaklanıyorum ben.
Aa kamera. Abi benim sürekli kamera ayarım gidiyor Mert abi.
Ee, çıkalım ana menüde yaptığım bir daha gir.
Yok yok, burada yaparım ben. Burada yapılıyor.
Bas pause'a.
Bekle, ilk bir pozisyon bir dışarı çıkması lazım top.
Abi sendeyiz.
Ee,
Ama abi yön versene burası.
Al.
Oha oha.
Oğlum göremiyorum ki ya.
Helal ya.
çıktı.
Ah.
Allah helal olsun.
Geldim. Yanlışım.
Ayarlara bas.
Biliyorum abi, ezberledim ben hepsini.
Aleykümselam.
İlk dört klasik pro özel on
Bu sen misin lan seyirci, seni öpüyorum.
Allah Allah.
Vallahi helal olsun.
klasik on sekiz yap yakınlaştırmayı.
Tunçcan gelmiş.
Hı?
Hoş bulduk abi, hoş bulduk.
Ne haber lan?
İyi abi, sen abi iyisin.
İyi.
Hoca bizi verme işte, biz gidiyorduk ya.
Attın değil mi orada?
on sekiz mi? Yakınlaştırma.
Evet.
Avantajı bırakacağı yerde ne yapayım?
Başladı gene puşluğa ya.
Avantajı bıraksa daha iyi ya.
Vur.
Kısa oynadım. Mert abi lan.
Babam ne dedi ya? Ne yaptın?
Al. Oğlum sen nereye gidiyorsun malın içine?
Değil mi? Hava attım abi. Serdar abi. Sen, e, adam oynuyor ya.
Ya senin Donnarumma gibi var ya, gelmişine geçmişine.
Ben ne yaptım?
At. Aha. Yakaladım.
Ne oldu lan?
Offside, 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 offside.
Yine ne yaptık? Ya lan tut.
Vur. Of.
Hadi be.
Aman bismillah. Ne bağırıyorsunuz be?
Feci
Ben bağırıyorum.
Oha
Çıktı, çıktı,
Ben
ya.
çıktı, çıktı.
ben bağırıyorum. Ben bağırıyorum.
doksan direğini attık.
Evet. Ben de e, yemek yedim. Dişlerimi fırçaladım.
Ne çabuk yedin lan.
Afiyet olsun. İyi yaptın.
Abi üç beş bir şey, üç beş dilim bir şey vardı. Hemen annem ya
Fazla yememiş ya.
Ya neresi
acıktım.
Ya nerede offside?
offside bunun ya?
Az bastım lan az.
Offside yok bal.
Lavaş ekmeğinden şimdi
Ah. Oğlum az bastım lan.
e, onu, onu
Afiyet olsun.
Afiyet
hemen
El var.
olsun.
dedim annem için dedim bana.
El var.
Ha işte.
Oğlum vallahi az bastım orada.
Boş ver, boş ver.
O yüzden
Yeniyoruz, çakıyoruz adamları.
siz devam edin abi, o zaman ben aslında testi bitireyim ya.
Tamam tamam.
Ya of. Kay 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 kay.
Aldım aldım aldım.
Bir de itiraz ediyor ya. Bal gibi offside.
Kanattan kaçtım kanattan kaçtım.
Ah be.
Orada L bir üçgen atsana havadan.
O kısa mesafelerde işe yarıyor. Uzun mesafede işe yarıyor mu L bir üçgen?
Uzunda da atıyor. Fazla basacaksın. Veriyor tabii.
Ha.
Ama.
Şöyle mi mesela hocam?
Evet.
<laughs>
Yani zenci maymun geliyor.
İkisi de maymun, maymun V S'si. Hop. Kant aldı.
Pas ver. Kaç bebek al.
Aldım aldım.
Ya ah be.
Ulan ya. Yanlış yere attı pası.
Dur dur alacağız biz bu, bu maçı alacağız.
Adam şu defans yapabilsek var ya.
Pas ver pas.
Hiç gol yemeyiz ki.
Beceremiyoruz oğlum ya. Elimiz ayağımıza dolanıyor.
Ha, yapacak bir şey yok.
Biz Mert abiyle mükemmel oynuyoruz.
Oğlum sadece Mert oynuyordur sen. Seni ben yeniyorum lan.
Mükemmel oynuyorlar. Abi lütfen.
Abi ne yapayım, sabah akşam FIFA oynuyorsun sen Seyit abi.
Ne alakası bak ya oynuyorsun diye.
Ben geliyorum bir hafta sonları oynuyorum ben.
Ya sen sabah akşam FIFA mı oynuyorsun?
Zorluya zorluya beni zorla sokuyorlar. Ben normal oynamıyorum ki.
Normalde e, Seyit abi FIFA ben e, zorlarsam hani ya daha söz kapanış e, geceliğin Seyit abinle beraber bir el atıyoruz çıkıyor.
Gece bir kere oynuyoruz. O da oynamak mı yani?
Hani doğru olan bu.
Al lan bunu.
Helal be.
Yani
Helal be gözüm be.
Ah be.
Pas ver.
İşte bu ya, işte bu.
Pas ver.
Böyle vurayım mı?
V K
Beni zinde tutacak düşman lazım
Ah be.
Niye vurmadın?
bana ya.
Ne bileyim.
Ben sana vur demiştim.
Duymadım ki.
<laughs>
Lan bir geç be.
Abi çok bekledin ya.
Uf, Messi'ye bak.
Kay lan. Pas ver.
Buyur. Şöyle vereyim.
Kol takıldı.
Mbappe'ye.
bu burada bunlar var.
Atamazsan noobsun.
Vuramadım.
Önümüzde
Ya nasıl?
Ah bunu da ileriye dikecektin ya. Sağlık olsun. Sağlık olsun.
Sıçtın.
Abi anında aldı ya. Ben ne?
Pas ver.
Senin adamın bacaklarına değdi. Gol oldu.
Bizden sekiz top on oldu.
Hmm. At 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 at. At lan.
Ya hemen gel. He, bir de offside var.
Ya nerede offside?
Ah. Getirsen benimkini. Getir.
Dom doma ya.
İyi tamam, yürü git.
Ah be. Nereye attın ya oyun. Aptal oyun.
Eto.
Uf, vur. Lan. Lan.
Hadi be. Şanssızlık.
Ha?
Serdar Yonsul. Herkes kop oynuyor grupta. Seyit Gür, Fahmi Fatih.
Yaz.
Umutcan, Serdar Yonsul.
Ha?
Nasıl atamadın onu ya?
Ben ona ya ona.
Celil Mert, Mert Omay. üç kop. üç üç ekip kop oynuyor. İki kişi Assassin's Creed oynuyor. Umut Yılmaz, Yağız Aksu.
Ama bizimkiler değişik.
Evet. Yani üç co-op
Ben gördüm.
Dik ileri dik dik.
oynuyor. Bir Black Flag.
Ee, şimdi
Vallahi Allah korudu ha.
Hı hı.
Pas ver, pas.
Offside lan nereye geliyor?
buraya gitsek var mı bu arada başka Assassin'in görevi yok herhalde.
Öf.
Uh!
Benim adama bak.
Celil bak Celil.
Mbappe'ye bak.
Aa burada var.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Atlayalım şu gemiden arkadan dolanalım. Burada üç beş tane gemi olur. Onları patlatırız. Geriye atlarız. Ne güzel taktik ama üç beş adam olur. Ne orada patlarız.
Ne oluyor?
Atağımızı kesti ya.
Vay arkadaş.
Fırtına gibi esiyordum be.
O gol nasıl olmadı ya?
İkisi de nasıl olmadı ben anlamadım ya.
Ben de anlamıyorum.
Let's go day. Neyse kapat.
Pas ver. Al. Ver.
Al.
Al.
Dondurmayı yiyerek oynamaya çalışıyorum şu an.
Tek el mi oynuyor?
Hı hı. Serdar abi gibi.
Ne var?
<laughs>
Ne var? Ne var? Ona tane.
Bok oynarsın öyle.
Ama dondurma yerir.
Helal be.
Helal.
Adamsın ya. Çok iyi pastı.
Eyvallah.
Adam hat-trick yaptı.
Oyunu bir durdurursak dondurmayı mı yesem hemen?
Lan canımı çektirme dur. Ne yiyorsan ye.
Neyli dondurma?
He, beyaz.
Ha hiç sevmem ya.
Beyaz ne lan?
Van vanilyalı diyor abi ya.
Magnum Magnum.
Sağda abi sağda.
Bu, bu, bu vanilyalı vanilyalı. Hiç sevmem.
Helal be. İşte bu be.
Açıyorum orta.
Bir namaz kılmadın.
Kılıyor. Çok şükür.
Elhamdülillah Rabbil Alemin. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim.
Öbürü de arkaya geçmiş secdeye yatan adama ya. Terbiyesiz kafir. Abi vallahi yuvarlığa çok basmışım ya.
Sıkıntı yok.
Şimdi Ahsen kardeş sen bunu bekle bir dakika, ben bir şu kutu açayım geleyim.
Ha. Çıktılar.
Bizim rakip kaçtı?
Bir daha.
Kaç kaç bizim maçlar?
Hı?
Dur Mert dur, konuşturma bizi. Kritik.
Tamam bakıyorum ben şimdi.
Allah'ım ya Rabbim.
dört iki.
dört üç dört üç
Ama ya.
dört iki maç.
dört üç.
Şimdi yediniz.
Şimdi yedik ya.
Şimdi yemişsiniz.
Kontra
Mert abi bir daha gelin.
Dört.
ataktan yedik ya. Dönemedik.
Aynen.
Öndesiniz. Serdar abi maç girmemiş.
Kanka ben sana sıkıntı ya.
Mert abi.
Ee, davetini attım.
Gelmedi bana. Geldi. Sen başlat, geliyorum ben.
Tamam.
Lan ne oluyor?
Ya
Hmm. Dur şu an.
Ah be, nasıl offside be.
Hmm.
ne bileyim.
Ballı. Ballı ya.
Hmm.
Hadi.
Haydi.
Bu adamın balına bayılıyorum ya.
Lan Allah cezanı. Adamın.
Ayağında kalıyor ya. Attığı top ayağına ayağına geri gelmiyor.
Bu kadar talihsizlik olur ya.
Abi dua edin de.
Et et iyi olur ya.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah Seyit abi.
Maşallah her şeyde bence.
Maşallah çözer diyorsun Tunç.
Takımım, karşı takımım.
Karşı takıma maşallah.
Vallahi adamın topu direkten döndü.
Vallahi Allah korudu ha. Duanız kabul oldu.
Adam var.
O benim maşallah abi. <laughs>
Ee, <laughs>
Ee,
Lan gol mü yedik direkt? Mert abi.
Evet yedik. Olmaz.
Abi ya.
Çıkalım mı?
Yok yok çıkma çıkma. Çevireceğiz şimdi maçı.
Tamam. Yani sorun yok.
ay.
Lan nasıl önümde kalıyor ya?
Ya bu ne ya, bu ne? Bu ne? Bu ne?
Yapma lan.
Ne ya? Ne?
Geç.
E var var ya.
Kay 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 kay.
Oğlum düşme ya.
Lan önüme geç.
Aman.
As. Aa atamadı.
At. At lan.
Biraz dalga geçeyim ya.
Lan ne yapıyorsun benim adam ya?
Oraya demedim şerefsiz oyun. Maymun at maymuna.
Alamadım ki topu önüme.
Aha maymunu kaptım.
Üf.
Allah Allah.
Lan ne güzel gidiyorduk ya.
Vur.
Nazar değdi ya.
Uf uf.
Maşallah.
Bak Mbappe'ye bak.
doksana füze gönderdik. Zili yerde misafir çocuğu gibi dans ediyorsun.
<laughs>
Ne vurduk be. Küçük maymundan vurdum.
Öf geçiyor, aradan geçirme. Böyle.
Ah be.
Yapma ya.
Yapma be. Yukarıda boştum ha. Neyse sağlık olsun.
Sen niye ne kadar çok zaman gidiyordu. Hadi be.
Lan. Ah be, ah be.
Ne var ne yok atıyoruz valla.
Nasıl ayak koydun yarsın ya?
Oh. Şerefsiz ya.
<laughs>
Sen faul yok mu?
Aldım. Pas ver. Ne yaptı lan?
Penaltı.
Ya.
Hakem kesin sarı ayrılmış.
Sağ
İyiydik ya. Aç bir maç daha aç.
Hakeme elli lira vermişler maçtan önce.
Sarı ayrılmış.
Ya öndeydik, ne ara buraya düştük?
Ben de bilmiyorum. Durduramadık ki şeyi ya. Ne Mbappe'yi.
Lan pas at.
Ya bizde Benzema yok mu?
Bizde yok. Fransa milli takımında kovulmuştu ya. Daha bu sene gelmedi. FIFA yirmi üçe gelecek.
Offside yok.
Ha, bu takımda şey... Bir dakika.
Aa, pas. Aa, pas.
Bu kötü ki. Bu niye var?
Aç istediğini aç ya.
Bak.
Yok forvet kötü yok. Forvet iyi değil ki.
Devin nasıl atak?
O, orta saha on.
Ha?
Nasıldık?
Hadi Cristiano Ronaldo'yu al, bir de onu deneyelim.
Mükemmel. Gol sevinci nasıl?
Tamam bu adam iyi, bu adam iyi.
Tamam.
Sadece adam değiştirdim dur. Bu takım iyi iyi. Bir tane forvet kötüydü. Onun yerini değiştirdim.
Tamam.
Kanat değiştim. Pas ver lan pas.
Robert yoktu, Robert yok.
Hayır. Hayır.
Sıçtım.
Kapat önünü. Aç ya. Of. Bekle hemen atacağım.
Pas ver pas. Pas ver pas.
Bir dakika.
Ya pas ver.
Ah ya.
Bazen.
Pogba'yı görecektim ya. Pogba'yı ya.
Ha. Al.
Ah, ha, ha, faul, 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 Kante, faul.
Lan pas ver.
Oğlum adamlar iyi oynuyor ya.
Koş abi koş, o adam iyi koş. Hadi be.
Lan pas.
Ha, önünden geçiyor.
Gir ver. Pas. Pas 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 pas. Dikmeseydin öyle keşke ya.
Ha be kaçmıştım.
Bravo be.
Offside.
Lan!
Ya ne yaptım? Ne yaptım ya? Ya bu oyun manyak ya vallahi.
Gene maç gitti bizim.
Pas ver lan.
doksan gitti bu maç cici ya.
Ah. Ah. Koş. Koş. Koş.
Bir davadan attı işte belli.
Pas ver pas.
Abi veriyorum pas. Vallahi. Kaysana. Kay. Kay içim rahatlasın.
<laughs> Lan nereye gidiyorsun?
<laughs>
Göt. Al.
Hadi. Hadi çıkalım. Geç.
Bizim defans çöktü aga şu an ha.
Yapacak bir şey yok. Ya çıkacağız ya böyle oyun.
Of. Güzel.
Belki atarız, bir biraz bekleyelim. Berabere bitirebiliriz.
Aynen.
Ne yapıyorsun oyun ya? O faul değilse ben başka bir şey demiyorum ya.
Abi maç başladı Mert abi.
Oynuyorum lan oynuyorum.
Ha? <laughs> Mal Benzema.
Helal be.
Koş lan.
İşte bu.
Koş. Penaltı lan.
Ah penaltı.
Penaltı lan.
Bu adam yoktu işte.
Penaltı lan.
Zaten bu adam yoktu.
Kırmızı görmeseydik
Nereye atayım?
Atmazsan topsun.
iyiydik ya.
Atmazsan topsun. Atamazsan topsun. Atamazsan topsun. Attın. Top değil misin?
Nereye geçiyorsun lan deve?
Bak bak. <laughs>
Attın. Misafir çocuğu.
Ee, tam doksana mı attım?
Evet. Misafir çocuğu dans yaptın.
İzleyelim bir golü. Ah geçtiler ya. Geçtiler ya.
Fatih abinin eski yerinden misafirler geliyor.
Hadi be. Çok iyiydim be.
Bize taç. Offside yok taçta, bak şu tarafa şu tarafa offside yok ya taçta.
Attım.
Bak. Ha. Ah be. Uf lan faul. Faulümü ver. Faulümü ver. Faulümü ver.
Al.
Şikeci Real, şikeci Real.
Abi ne yapıyor?
Ah be. Kaleci öndeydi biliyor musun radarda? Atarım diye düşündüm.
Ah be. Abi radara bakıyor musun sen ya?
Bakıyorum tabi lan.
Evet.
Dın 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 dın.
Altan abi çok bekliyorum.
Niye A F K kaldın? Mert abi A F K.
Oğlum pas ver lan.
Tek başıma defans yapıyorum abi. <laughs>
Bravo be.
Eyvallah.
on kişiyiz ha.
Evet.
Hı hı.
Yenersek YouTube.
Bu en güzeli.
Yenersek YouTube.
Tamam atarız YouTube'a ya. Aha!
Yendik. <laughs>
Uf! Aa!
Hem de adamlar.